Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz güzeller güzeli Afra Saraçoğlu'ndan birbirinden güzel muhteşem kareler getirdim. Sevilen oyuncumuzun Yalı Çapkını setinden yepyeni eğlenceli görüntüleri geldi. Afra Saraçoğlu'nun muhteşem karelerini kamera arkasından eğlenceli ve renkli görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Dizi çekimi zamanı eğlenceli vakit geçirerek muhteşem karelerini paylaşan e, Afra Saraçoğlu'ndan bu güzel görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Oda çekimi devam ederken yatak sahnesinden muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. Setten yeni görüntüleri gelmeye devam ederken ben de anında sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'nun kamera arkasından muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.